Ne yapalım? Reddit'e mi bakalım yoksa YouTube'a gelen Fatih Superior Kalaman Reddit izliyor videosuna mı bakalım? Abi oyun yaptık.
Amını, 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 oyununu sikeyim.
Bunu ben demiştim ya Bura. Bunu dedim yapsan oğlum ne güzel olur. Bora gel oyun oynayalım bak. Oyuna bak.
Amını, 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 oyununu sikeyim.
Ben bunu yarım saat oynarım.
Amını, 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 oyununu sikeyim.
Puan kazanınca hiç geçemedim.
Amını, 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 oyununu sikeyim.
Uvu da belli olmuyor ki.
Amını, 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 oyununu sikeyim.
E-sporcusu olacağım bunun.
Amını, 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 oyununu sikeyim.
Oyununu sikeyim.
Amını, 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 oyununu sikeyim.
Bana da böyle tryhard değil diyen var. <laughs> Ya bu kafa yamuk ya bak, kafa yamuk ya. O yüzden başlarda yanıyorsunuz, ondan sonra ayıkıyorsunuz. Kafa yamuk ya, anladınız mı?
Amını, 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 oyununu sikeyim.
Kolonlarda sigara diyen var. Evet, Güzel yapmış sigarayı. <laughs> Oyunu satalım moruk. Oğlum bu kim lan? <laughs> Oğlum niye? Heh. Aleykümselam Yiğitan.
Hello guys, can you go sage? Onaylamına bacağını sokar. Kanka klozet abone olmuş, sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Görüşürüz Bora.
Al amına koyayım, ben de reis alıyorum amına koyayım, hadi bakalım. Buz basmaya salaktır beyler. Guys, can you let's rush chamber, go mid and lurk? I am droning.
I am droning.
Güzel yapmış kim yaptıysa. YouTube video yorumları. Baldızımın ayaklarından daha iyi olmuş video demiş. Bir de beğenmişim. Zinaya bulaşmayın kardeş. Oğlum bizi banlatmayın. Burak atmış gerçi. Burak basayım mı? Burak. Korktum amına.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evlat içinde babasını taşır. Her baba da evladını.
Sercan adamı vuramayınca pisliği kastı demiş.
Oğlum kadınlara son zamanlarda çok fazla hak verilmiş lan. Araba falan kullanıyorlar. Oha. Yuh.
<laughs> Bak yıldız olunca klavyeyi sal. <laughs> Bin alınca offline <laughs> ben kaçar. <laughs>
Sen değil, senin ağababaların kaçıramamış. Kim oluyorsun sen? Buraya gel cevabı verirsin. Otur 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 otur.
Adamı zor tutuyorlar ananı sikeyim.
Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum hoş geldiniz. <clears throat> Cem ben. Bu videoda talihsiz anlarda çekilen fotoğrafları derledim. Hadi hemen başlayalım. Küçük bir eşek şakası. Ve büyük bir eşek şakası.
Fatih abi DM ifşa. Fatih Bey, tweetime mention olarak attığınız cinsel organınızı kaldırır mısınız yoksa yasal işlemlere başvurmak zorunda kalacağım. Özür dilerim ama hangisi bulamıyorum. Fatih Baba pide lahmacun salonu. Doymak bilmeyenlere balyoz dürüm. <laughs> Balyoz dürüm ne amına koyayım, 10 lira diyorum.
Bazukayı mazukayı duyduk. Zurnaya zaten artık herkes şey aşina. Balyoz ne oğlum amına? İyi senden ne haber 5 pistol? Anca yeter. Füzedir. Bazuka falan duyduk.
Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaş pis porsuk da danmış.
Lan sikerim kekere mekereni.
Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaş pis porsuk da danmış.
Lan sikerim kekene mekereni, paramı geri ver.
<laughs> Oğlum kopuyorum ben bu sahneye ya. Sikerim kekere mekereni diyorum. Paramı geri. <laughs> Ay ay. Aleykümselam Kaptan Marcos. Tanja. Ali'nin trafik kazası yaşamadığını öğrenince Deli Hikmet. They call it madman. <laughs>
Şey amına kodumun oğlu yine arıyor orospu çocuğu ya. Ne var anayın amında duramadın mı ya? Buyur abi. Bak.
Buyur Ahmet kardeşim.
İyiyim abi, sen nasılsın?
<laughs> Evet, vallahi hiç sesli bir oyun değil bu genç yetenek 32 yaşında. <laughs> Burada da harbi var ya ne şey olmuşum ha, yılmışım baksana harbiden. Amına koyayım oyununun falan diyorum burada kesin.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa da gelsin. Neden o güzelim sen öyle bir
Kedi. Uvu. Burak bunlara bakıyorsun değil mi agam? Mesela bu Aforf güzel videolar yapmış kardeşim de. Hani yarrak marak atmasın önümüze böyle. Ha. Abi ciddili Reddit'e gireceğiz mi? Oğlum post atın diyor işte. Güzel güleriz. Makaramızı yaparız.
Biz millet aç diyoruz. Sizin Diyanet İşleri Başkanınız günaydın demeyin diyor. Ne diyeceğiz ya? Bunun neyinden rahatsız oldunuz ya? Neyinden? Ben Arap mıyım ya? Ben Türk'üm. Türk oğlu Türk'üm be. Günaydın derim. Buna mı?
Bu Emre aslında bizim. Güzel çalıyor ama ha çocuk. Harbi güzel çalıyor ha. Neymiş bu Mert? Ananı sikeyim.
Kanka. What very nice bro? What very nice bro? I ask it you. I ask it you. Bro.
Orospu çocuğu.
Oğlum ben burada Sinco'yla mı oynuyorum? Hayır, eklemişlerdir.
Kanka. What very nice bro. What very nice bro. I ask it you. I ask it you.
Eski
Bro.
Amına koyayım, az daha çakmak patlıyordu ha.
Çocuğu. Kanka. What very nice bro. What very nice bro.
Sikeceğim very nice'ını kim attı bunu da amına koyayım ya. Ha, biri video atmış, arkada video dönüyor. <laughs> Bunu da amına koyayım ya.
What very nice bro. What very nice bro.
Sikeceğim very nice'ını kim attı bunu da amına koyayım ya. Geliyorum, videoyu durduruyorum sinirden. Şarkı da çalıyor. Ya çakmağı böyle uzun süre yaktım, tamam mı? Bir de kameraya gösterip yaktım. Çakmağı böyle koydum. 5-10 saniye sonra böyle bir sıcak geldi koluma. Bir baktım çakmak yanıyor amına koyayım. Korktum başta, geri kaçtım böyle patlar diye. Aleykümselam Meloner. Hoş geldin King Salih. Aleykümselam, okuyacağım Salih. Böyle geri kaçtım başta, hani böyle çakmak patlar bana gelmesin hesabı. Bu arada bu kolluk değil, tekmelik. Ben bunu ayağıma giyiyordum eskiden. Şunu ayağıma giyiyordum. Düşünün yani. Şimdi koluma olmuyor.
Nasıl diyeyim?
Oğlum psikopat gibiyim burada da. Psikopat.
Ne derler ona ya?
Psikopat gibiyim baksana ama.
Nasıl diyeyim? Ne derler ona ya?
Kirli sakal da bana gidiyor ama şimdi yani bir ayrı gidiyor ya.
Ömrünün yükünü omzuma yaslaman sorun bile değildi.
Ya oğlum amına koyarım ama bak bana gene. Gene bana sinir geldi amına koyayım oğlum. Bak.
Ne oldu?
Oğlum bak. Ben Immo 2'yim. Bora Immo 2 falan. Immo 1. Bir Ascendant var. Bir Immo. Oğlum çok fena sinirlendim bugün. Duvara kafa atacaktım az daha. Duvarı dövdüm. Bu tişörtü de bulamıyorum. Giyeceğim. Bulamıyorum amına.
Artık kendisine ait bir enerjisi yok. Üzerinde ölü toprağı var. Çakraları kapalı. Nuru bitmiş. Feri sönmüş. Adına ne diyorsanız deyin yani. Etrafında dostu kalmamış. Çok net. Arkadaşı yok. Hocanın durumu hiç iyi değil.
Hocanın durumu hiç iyi.
100 tane
Çok iyi iş yaparsınız. Bir tane yapamadığınız zaman hatıralarda o kalır.
Evet, hatıralarda o kalır.
Tamam, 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 sakin. Tamam, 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 tamam.
Like me, who cuss like me, who just don't give a fuck like me, who dress like me, walk, talk, and act like me. It just might be the next best thing, but not quite me. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up, please stand up. 'Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shady.
Oğlum buna inanırlar ha. Burak. Harbiden bir tane de Fatih Kalaman diye biri var, boksör. Harbiden var yani. Kızlar of giyecek hiçbir şeyim yok, ne yapacağım ya erkekler. Bununla yatıyorum, bununla kalkıyorum. 6 gün bunu giydim. Ya yazma öyle şeyler, sikerim amına koyayım. Eşkal. <laughs> Superior. Fatih abinin oğlum olsa da arabam böyle olsa razıyım. Yok amına koyayım. Bak yine bu sene denize gidemedik. Bir şey yapamadık. Sinüzitimiz gene azdı. Fatih Tweet inşa. Eşim iki çocuğumu Twitch'e gün geldi size getir mamadan çıkar giderim. Ben de eve girer karnını siker. Sert basan 31. Oğlum bak harbi inanacaklar ha. Burak. Abi Templa'nın içi böyle değil mi? Yok Tempra mempra yok artık. Biri de demiyor abi gel seni alayım götüreyim denize, yok.
Amını, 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 amını. Oyununu sikeyim. Amını, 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 amını. Oyununu sikeyim. Amını, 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 amını. Oyununu sikeyim.
O bu.
Amını, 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 amını. Oyununu sikeyim.
Link atmış, girin Reddit'e bulun amına. Mavilendi kafama maşrapa yiye yaptığım banyolar geldi. Maşrapa bu arada yeşil değildi. O tuvalet terliğini hatırlar mısınız? Turuncumsu. O renkteydi. Bizim köye gel abi, göle girelim cam gibi. <laughs> Steam'e ne zaman gelir? Size gerçek bir LOL anımı izleteceğim birazdan.
Like a rocket up into the sky, nothing can stop me tonight. You make me feel
Gene bir lose amına. Aleyküm Gülto. Evet, bunu yazdım.
Efendim?
Beni öldürecekler.
Öyle amına koyayım, bana ne?
Öyle amına koyayım bana. Başardım anne bak. Kakam geldi. Reklama bile abone mi izletiyor? Allah Allah. Siktir git izleme, Intelligence izlemiyorsan yavşağa bak. Ben daha izlemem ya. Sonunda ya.
Vajinanız konuşsaydı acaba size ne söylerdi?
Yavaş yavaş abi İran
Arka!
Yavaş yavaş abi İran.
Amını hisset, amını hisset. Hadi.
Ve bedenin baş
Sonar yazı bindirmeyene boydan. Bitti Reddit. <laughs> Harbiden. Burak tek dövüşüyor çocuk. Bir de neydi o Atrom'un öyle bir çocuk var bir de. Niye hiç yapmıyorsunuz? Eskiden çok yapılıyordu bu arada. Bu ne amına koyayım. Pima Fatih yapmış. Aynen Blood Mac yapmış. Yapın oğlum bak Afor yapmış. Ölmezsiniz ya oğlum. Verdim. Harbi götümüzü yırttık o maç bir de ya. 5 puan aldık.
Yapmayın.
Martılar hep gelecek.
Arkadaşlar yapmayın. Yapmayın.
Martılar hep gelecek.
Arkadaşlar yapmayın.
Baltimore, İzmir, Los Vegas, Kilas var.
Bir de böyle yürüyor ya, hiçbir şey olmamış gibi çocuk bak.
Baltimore, İzmir, Los Vegas, Kilas var.
<laughs> Evet, Taylan link attı arkadaşlar. Bakın. Ben izledim biraz. Buradan yorum yaparsanız, videomuz beğenirseniz öne çıkıyormuş arkadaşlar. Sizlere ricamızdır. Bir izleyip şey yaparsanız, yorum yaparsanız mutlu oluruz. Teşekkürler. Çocuklar o kadar uğraşıyor, video yapıyor Burak'la Taylan. Emeğine sağlık. Emeği için bir yorum yapıp beğenirsiniz. Biz de thank you deriz sizlere. Bu da
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet.
Dün Yiğit ya amına koyayım. C'de kıyamet kopmuş. Hala A short'ta duruyor. Bir de ultim var diyor.
Bebeğim, lütfen bir psikiyatriste git. Sen bozkır göçebe savaşçısı değilsin.
Beyler, şimdi bittiğimiz andır. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Hadi bakalım bir daha söylesene. Bana söyle de kafanı. Hadi bir daha söylesene. Lan indir lan, söyle de sikeyim kafanı.
Abi kalkın gidin Allah'ını seversen, çok rahatsız ettiniz siz beni ya. Ya bir kalk git babacığım ya, ne konuşuyorsun kalk ya. Ya kalkın gidin, ben babası varmış da oğlum. Ne yapıyorsun?
Acı haber geldi. 3 saat önce Fatih Superior bugün evinde canlı bulundu. Gece geç saatlerde <laughs> Twitch adlı platformda yayın yapan genç yetenek Fatih Kalaman bugün yayın açmayınca takipçileri merak ederek polisi ihbar <laughs> etti. Olaya ilişkin Fatih Kalaman seyirciyle ben mi entry alayım? Ferit 2 tane Wolf almış, ben de Raze alıyorum, hadi bakalım şeklinde açıklamada bulundu.
Of. Bayern dolusu gibi aldım amına koyayım.
Bunu izledik değil mi? Aynen, bunu izledik. Bunu da izledik.
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet, make me move like a freak.
Şu Taksobi.
Senin oynadığın Katar'ın.
Sene bakın video bile 10 yıl önce yüklenmiş. Bakın seneyi siz düşünün. <laughs> Kara mevse Alexem. Ya bu video da hani bir sene sonra falan yüklendi yani. Eski post hortlatabiliyormuş tabi. <laughs> Yayınlarda Sercan'a gösterilen muamele.
2P amına koyayım videoda Yunus. Helal.
Guys, can you go Sage? Onayın amına bacağını sokar. Kaka klozet abone olmuş sağ ol.
<laughs> Tamam yeter abi. Bunu biliyorum. Taylan en iyisi şey ama ya. O sesimi küfür edemiyorum, odaya giriyorum, orada sövüyorum, geri çıkıyorum ya. En şeyi o ya. Burada Vural abiniz, ben, Lajya Burak. Burak'ı hatırlayanınız vardır. Bir ara beşlilere geliyordu. Anıl abiniz, Bora abiniz. <laughs> 10 küsür sene önce aramızda yaşananlar. Bir de Ümit abiniz. Ümit artık gelmiyor oyunlara falan. Evlendi, Balıkesir'e taşındı, mahalleden gitti bizim.
Senin oynadığın Katar'ının amına koyayım ben.
Allah.
Böyle Katar. Neden acaba? Adamlara vur diye yalvarıyorum artık. Ananı sikeyim.
Bir vurmasa bir şey söyleyecektim amına.
Ölünü sikeyim Kog'Maw. Şimdi Kog'Maw geldi öldük amına. Ya ver surrender anasını sikeyim.
Ya ne surrender oğlum?
Ya defeat defeat yaparım ben anasını sikeyim. Ya ben nasıl saldım gittim bu salağa güvendim beynimi sikeyim amına koyayım ya. Yemin ediyorum söveceğim sana bak. Hak ediyorsun ama biliyorsun değil mi? Vallahi hak ediyorsun. Ölüsünü sikeyim vur. Adamlar bana vuruyor. Vural oradan yürüyor, arkadan yürüyor. Anasını sikeyim yürüyor.
Bora nasıl gülüyor arkadan, duyuyorsunuz mu Bora'yı? Bir de müzik eklemiş Bora, bunu edit yapmış. Müziği Bora ekliyor bu arada.
Adamlar vurmaya başlayınca kaçma Vural. Duydun mu? Bana vuruyor zaten salaklar. İkisi birden bana vuruyor. Caitlyn'le Nasus. Oğlum bu adamın canı gitmiyor.
Gelmiyorum valla.
Bu beni de
Onur konuştu.
kesecek amına. Lan kule altında mı beynini siktiğim sana? Amına kodum
Bu gülen Anıl. Değerli gibi gülen Anıl.
malı. Ya siktir git amına kodumunun salağı.
Kuleye doğru gidiyorum. İkimizi bir sana
Sen orada oyna, ben gidiyorum mid oynayacağım amına. Amına kodumunun malı.
iki.
Adamla bak topun ortası hani bizim kulenin az ilerisinde kapışıyoruz. Diyor ki adamın kulesi var. Caitlyn de ölmüyor amına koyayım. Ne sikim Caitlyn'se amına.
Bizim bütün tayfa buna kuruluyor. Bu dediğim lafa. Caitlyn de ölmüyor. Ne sikim Caitlyn'se amına koyayım diyorum ya. Herkes onun dalgasını geçiyor benimle.
İlerisinde kapışıyoruz diyor ki adamın kulesi var. Caitlyn de ölmüyor amına koyayım. Ne sikim Caitlyn'se amına. Oğlum ne biçim vurdu bana amına. Kaç amına.
Oğlum ne biçim vurdu bana? Kaç amına. Benim tabi oğlum.
Download from Mixas.
Fosil niteliğinde frag movie. Bunların hepsi hileci biliyor musunuz? Hepsi hileci bak. Şu İzmirliler. Bak.
Oh, baby,
Hikmet abi. Lemon 1. Baş hileci Lemon 1. Bak harbi hileci.
feel the
Tüm CS alemi tanıyor. Hilecilere ace atıyor. Bu bizim Erhan bak. Demon Rape. HVA'da oynuyordu. Zula takımında. 1.6'yı bıraktı. Şeye geçti. Zula demişim pardon. 1.6'yı bıraktı. Point Blank'e geçti. Point Blank'te HVA'da oynadı çocuk. <laughs>
with me, fall into place, fall in
Bu Katze piçi herhalde. Bizim Utku. Bu Vural abiniz. Alim Jenix, Erhan. Kadroya bak.
place. You will want bikinis on top. See my sexy, sexy bikinis will drop.
O Vural. Lurpis yazan Vural. Bu Vural bak. Bak bana ace attırıyor Vural bak. İzleyin, bilerek vurmuyor. Adamın önünden falan atlıyor.
Sexy bikinis will drop. Tic tac toe, don't play me, I'll stop. Tonight I'll make you mine. Boy, you make me high, I want you to try. Get back ASAP. Boy, you make me high, I want you to try. Get back ASAP. Boy, you make me high, I want you to try. Get back ASAP. Boy, you make me high, I want you to try. Get back ASAP.
Yalanı gördünüz mü yalanı? O zamanlar vuruyorduk. Refleks var ya, şu reflekse bakın. Şu reflekse slow motion yetişemiyor bak. Görüyorsunuz mu? Zınk zınk. Aim lock diye yorumladım. Bu movie ile ilgili benim bir şeyim var, anım var. Bizim çocuklarla oyun oynuyoruz. CSGO tayfamızla. Bizim Tolga diye bir çocuk var. Aramızda en iyi vuran çocuk o. Nick'i de Tolcu'du. Dedi ki bana abi dedi ben 1.6'dan seni hatırlıyorum da dedi. Hani biz rakip dedi bir iki kere oynadık herhalde dedi. Veya hani pek oynamadık dedi. Var mı bir movin falan at bakayım dedi. Movie'yi attım. Şu vurduğum çocuk o çıktı. Tolga. Tolc. Abi dedi abi bu benim dedi. Videoyu attım abi beni vuruyorsun dedi. Ulan gül gül öldüm ya. Nasıl görelim abi? Replace gibi piksel piksel. Ha bak burada görünüyor, yazıyor, görmüyor musun oğlum? Sonar mı gelmiş oraya? Bak Tolga yazıyor, gördün mü kameranın üstünü? Evet, Steam CS'si. Biz Steam CS'sine de geç geçtik. 2009'da geçtik. Şarkı edit uyumu derim abi. 2009'da falan geçtik.
O da mecburen geçtik. Yoksa yine geçmezdik yani. DreamHack turnuvasında.